Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız ama ondan önce hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ya P U B G'yi silip yüklemem gerekiyor. Bir dakika. Sileyim P U B G'yi. Sildim. Sildim mi? Tamam. Buradan ee, lan bekle, şunu çek. Ee, aksiyon. Oynayalım. P U B G. Tamam, o zaman Brawl Stars oynuyoruz. Ya, ya da arkadaşlar Brawl Stars yerine bir dakika. Evet arkadaşlar. Ee, bu risk mi olacak kanalda? Belki ikinci olacak. Kafe oyunu. Kafe oyunu. Ya ikinci, en fazla ikinci de kafe oyunu arkadaşlar. Gaming kafe. yüz otuz T L. Veriyor yani. Para veriyor böyle. Oh. Burada monitörlerim var benim. Ben tabi ilk başta böyle bir tane monitör almıştım. Sonra böyle ilerlettim oraya kadar. Şimdi yeşil yapacağım. Kırmızı yaptım. Orayı yapabildiğim kadar. Buraya da yeşil yapmayı diyeceğim. Orada da şeylerimiz var. Ya telefon çalıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi konuşacağım. Bir ee, bakayım müşteri geliyor mu? Ama burada çok garip insanlar da var. Tamam, bunlar müzik dinliyor, evet. Birazdan gösteririm. Evet. Şimdi ben de süreniz doldu. Bu arada böyle sopa da alıp böyle şapı kafasına yapıştırabiliyorum. Oyuncuların. Ama genellikle hırsızlara yapıştırmamı istiyormuş oyun. Bak kaykayla geziyor sokakta. Hadi oradan normalde. Bak bunlar niye kaldırımda yürümüyorlar? Araba gelsin şuradan bir. Ama buradan araba geçmiyor ki. Abi bir tane geçiyor ama. Bir tane. Ben size göstereyim ben de. Almışlar. Az zabıta geliyor. Ben işimin başındayım. Evet. La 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 la. He, tüm bilgisayarlar var. Oyun yok. Yürü git. Dur bakayım bir. Tabii laptopumuz var. Burada oyunlar var. P U B G Mobile miydi lan o? Val P U B G. Aga be. Alamıyoruz tabii. Şundan alıyorum.
Install. Hepsi abi. Hepsine yükle. Tamam, bunu da hepsine hepsine. Bilgisayar tüm bilgisayarlara bağlı. Aa bak sevmiş, on T L'de bahşiş vardı. Lan bu ne? Oğlum bu ne lan? Mal mal oyunlar çıkıyor. O yüz dört lira verdi. Biraz daha verseydin lan. İşte biraz daha vursaydın. Biraz daha. Şey bir şey. P C yedi, P C sekiz, P C dokuz. Belki P C onda. Burayı ver. P C onda belki bunu verir. Bak dışarı çıkmak için V I P pass istiyor. Ha, level sekizde dışarı çıkabiliyoruz. Level dörtüm ben. Hayır. Kasarım ben bunu. Bu tax varmış. Oo, claim. Claim, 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 claim. yedi yüz dört T L'miz oldu. bin dört. Oo, güzel güzel. Burada ne yazıyor? Monitör. Monitör. Monitör, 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 monitör. Bir şey işte. Oo bak bunun saçı ne lan? He. Hadi git oyna lan. Bak şu sandalye. Oğlum bu. Ha bu masa. Oğlum bu nasıl masa ha? Ben bunu oturak sandım lan. İlk başta ben bunu bak şunu bak. Hani bunun bu bunun var ya bu bu bu. Bunun sağındaki kırmızı şey var. Onun da sağında var. Ben onu ilk başta oturak sanmıştım. Bir tane oturak vardı bekleme yeri. Onu computer kasa. Oha yeşil kasa var da. Alacağım lan. Kasa alacağım. Oha bu ne? Ben bunu daha hiç bilmiyorum da. Güzel bir şey değil. Mesela bak böyle bir yerde bak. Deli lan bu. Oğlum ben bunu ilk gördüğümde korkmuştum lan. Bir tane adam var görürsünüz şimdi. Bundan da beter. Yani bu oyunu bilmeyenler için ismi kafe bir şey bir şey. Neydi lan ismi? Ha, onda on, onda on. Oha, üçlü arkadaş verdi lan. İlk defa üçlü arkadaş. Hadi yürüyün geçin. Hadi yürüyün geçin.
bin beş yüz T L kasayı alacağım. Lan reklam. Bu ne? Oğlum benim reklamlarım niye böyle normal şeyler? De az önceki bak bak aha bak bundan da beter, ondan da beter adam adam yanında deve getir oğlum, havaya bak, deveye bak lan. Puh. Leşin. Hadi sen de hadi ya. Kadar çaktım adam bir de bu sen mi?
Start your engine.
<laughs> Verir aslında parayı da.
Gentlemen, start your engine.
Yok hayır. Ver lan paramı. Paranızı vermiyorsa daha çok vurun. Yine geldi. Ha bu o değilmiş. Kaç T L verdi? seksen dokuz. İyi. seksen dokuz doksan üç oldu. Biraz daha mı bekleseydim yüz verseydi ya. Al sana yüz. Böyle vermiyorsunuz ama siz yapmayın arkadaşlar. Şimdi bu da bayanlar olduğu için bayan. Arkadaşlar karışık oyun karışık oyun düşünüyorum ya. Karışık oyun yapacağım. İlla yaparım. İlla yaparım da. Of geldi. Ha, bir de üç kişi. En arkadaki şeklini bozmamış da. Sen kimsin lan? Tamam. Abi çok kastırmıştır. Hadi yürüyün gidin. Atların ya. Üç tane bilgisayarımız. Sonraki müşterimiz bekleyecek. Oğlum ilk defa böyle dolu görüyorum lan masalar. Öyle bu. Kaliteli bir oyun. Yok. Bu ne? Aynı. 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 Yani hepsi geldiği için herhalde arkadaş oldular orada falan. Üç. Neyse. Biz paramıza bakalım. Burada bir kasamız olacak mı? bin altı yüz elliymiş arkadaşlar. Allah bu ne lan? Hayatta kalma şeyi. İsterseniz yüklerim. Yani eskiden yüklemişliğim vardı. O da küçükken. Evet arkadaşlar geldim. İsterseniz yükleyebilirim yani. Çok yer kaplayan oyunlar olmasın tabii yani. Ben de gel. Hadi ablacığım kalk da gidelim ya. Ya sevmiş bu I love game. Yani o Bunu çok sevdim gibi bir şey dedi işte. Bu bilgisayar çok güzel dedi. Tabi olacak lan ne sandın? Bu da iyi geliştirmişim. Bak. Bu da her şey ucuz. Upucuz. Ha. Bu parasını ödemeden çıkıyormuş. Lan para dur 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 oluyor da ama durmaları çok kötü. İnsana böyle şey böyle öyle para yapmıyor. Sen de eğer paranı vermezsen ondan daha beter ederim ha. Ha, zaten belliydi onu. Açıktı saçı başı. Bakayım başka. Puuu, gençlik bitmiş. Paramı verdi değil mi? Yok, paramı vermemiş. Param nerede benim? Polis geliyor. Saklanayım. Orada adam var. Şey şey. Dıt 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 dıt. Şuraya bak. Ee, burada bir şey var. Ablacığım hadi kalk da gidelim ya. Hadi ya. Otele bahşiş. Ha verdi bak, şu abla görüyor musun? Verdi direkt. Sen de ver. Biriksin orada. O birikti birikti. On lan. Lan. Resim ha. Sen yirmi T L bir geleceksin, oyun oynarsın. Şunu aslında bir çık silahını çalacağım. Pam pam pam. Level sekiz olayım, gösteririm onlara. Aha. Bu da son müşterilerimiz. Ya bu ne? Arkadaşlar nedense video atamıyorum. Az önceki reklamlarda çok sinirim Aa, e, çalıyor. Ay, aynı kız ya. Yok lan burada. Hadi git yiyorsa. Küpesi de var şu an. İyi. Küpesinden anladım. Oo. Aa. Git lan hadi yiyorsa. Yiyorsa. Ben sana daha beter ederim demedim mi? Şimdi on, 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 on. Burayı yapmadım. Aa, kasa kasa kasa. Lan. Şöyle bilgisayar kırılıyor. Lan bu bilgisayar da ne güzel bir bilgisayar. Onlar, onlar için güzel yani. Yo, aynı bu. Ha, harbi bunun aynı lan. Oğlum benim fakirliğim ne? Ne? Sevdin mi lan? Sevmediysen gösteririm sana bak. Aa, nice. Ha, happy. Sevmiş. Oo. Oğlum mis gibi oluyor lan. Mouse alırım, şu parayı ver bakayım, yüz seksen beş. Ablacım son müşteriler. Videoyu kapatacağım. Hadi bay bay. Şimdi buradan bir ne alsak kasadan sonra monitör ama yeşil monitör yok. Yeşil ekran kartı da yok. Ekran kartını o zaman şu altı yüz T L'likten alacağım. Ee, yeşil klavye yok. O zaman şu üç yüz ellilikten alacağım. Mouse yeşil mouse. Yeşil mi la bu? Sarı bu arada. Kaç T L lan? Sarı mı yeşil mi ya bu? Aldım, inşallah yeşildir. yüz kırk T L. Lan sarıymış ya. Koyalım. Neyse yeşil gibi. Başka ne var? Ee, tamam monitör değil de böyle. Klavye. Oğlum bu klavye bayağı güzel lan. Bundan da bir tane aldım. Eksi kaç? Eksi yüz doksan iki. Ee, klavyeden sonra mouse'u da hallettik. Ha, yeşil alsam mı? Aa, yeşil kulaklık kulaklık.
If you haven't heard yet, listen up.
Lan. Evet arkadaşlar, geldi. yüz yirmi T L video izlersem alırım bedavaya ama ben bunu alayım artık. Şimdi aldım. Aa. Tamam işte var. Hadi yürü.
Ama hadi ablacığım hadi. Aha iki tane ürün. Oğlum dolandırıldım. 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 Büyük dolandırıldım. Çok büyük kazık attılar. Dolandırıldım. Ulan ya. Neyse o maç o masası e, şey gibi. Monitörü de aldık mı? Güzel. Şu ablalar da çıksın. P C C sevmiş mi? Ha, upgrade. Sen de buraya oturmasaydın. Gelseydin buraya, buraya, şuraya, buraya, buraya, buraya otursaydın yani. Ha, sevmiyor bak. Şu kadın şurada oturdu yine seksen yedi bakalım. Monitör müydü o? Bakacağız. Kaç T L olduğuna bağlı. Ben bundan almıştım. Bu ne bu? Bu güzeldi. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Abicim gelmeyin. Bak. Bir tane bug var. Burayı kapatınca buradan geçiyorlar. Nasıl geçiyorlar? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Video yüklenmezse zaten atamamışımdır demektir. Ama video yükleniyorsa atmışım demek. Hadi bay bay.